Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 622 yılında Mekke'den Medine'ye hicretinden bizlere kalan birkaç dersi hatırlayarak Medine'deki manzara ve ilk yılda gerçekleşen olaylara temas etmek istiyorum. Allah Resulü hicretin başlangıcında kendisine iyi bir yol arkadaşı seçti. Müşrik de olsa bir kılavuz ile anlaştı. Hazreti Ali'yi yatağına yatırıp emanetleri kendisine tembihledi. Hedefi Medine'ydi fakat ters yöne doğru hareket etti. İstihbarata önem verdi. Yani Mekke'de olup bitenlerden haberdar olmaya çalıştı. Yiyecek temini ve istihbarat esnasında ortaya çıkacak izlerin kaybedilmesi için de gerekli önlemleri aldı. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önce tedbirleri aldı, sonra Allahü Teala'ya tevekkül etti. Dolayısıyla mümin her zaman planlı yaşamak zorunda. Hicret tam bir takım oyunu. Allah ve Resulünün yap dediği yapılmalı. Emanet sahibine, iş ehline verilmeli. Allah ve Resulü yanında olduktan sonra korkmaya gerek yok gibi dersler alınmalıdır. Değerli dostlar, hicretin gerçekleştiği yıllarda Medine'ye baktığımızda bir şehir olmaktan ziyade vahaya dağılmış köylerden, çiftliklerden ve kalelerden oluştuğu görülecektir. Havası güzel, toprağı ziraata elverişli ve hurmalıkları bol bir yerdi. Şehrin sakinleri Araplardan ve Yahudilerden oluşmaktaydı. Evs ve Hazreç kabileleri miladi 2. asırda Yemen'de meydana gelen Sevlül Arim denilen sel felaketinden sonra gelip Yesrib'e yerleşirler. Yahudi kabileleri Beni Kaynuka, Beni Nadir ve Beni Kureyza ise Kudüs'ün işgalinden ve Süleyman Mabedi'nin yıkılmasından sonra gelip yerleşmişlerdir. Allah Resulü'nün geldiği dönemde tam bir kaos ortamı var şehirde. Ortak bir yöneticileri yok. Farklı kabileler ve her kabilenin kendi yöneticisi, kendi lideri vardı. Arap ve Yahudi kabilelerinin hem kendi içlerinde hem de karşılıklı olarak rekabetleri, çatışmaları vardı. Tabi bu çatışmalar aynı zamanda beraberinde ittifakları da getiriyordu. Yahudiler Evs ve Hazreç'in kendi aralarında 120 yıl savaşmalarından istifade etmişler. Hatta savaşın devam etmesini sağlamışlardı. Şehirde bahsi geçen Arap ve Yahudi kabileleri dışında diğer milletlere ait az sayıda da olsa insanların olduğunu da biliyoruz. Dini açıdan bakıldığında Yahudilik ve putperestlik şehre hakim. Araplar özellikle Menat adlı puta tapıyorlar. Ona kurbanlar, hediyeler takdim ediyorlar ve ibadetlerini onun etrafında gerçekleştiriyorlardı. Aile hayatı noktasında bakıldığında Çok evliliğin olduğunu görüyoruz. Kadınlar ve çocuklar mirastan pay alamıyorlar. Sadece eli silah tutan ve ergenlik çağına gelmiş gençlerin miras alabildiklerini görüyoruz. Şehirde ekonomik hayata bakıldığında ziraatın ve ticaretin olduğunu görüyoruz. Genel olarak Araplar çiftçilikle uğraşırken Yahudiler ticaretle uğraşmışlardır. Mahalli para birimleri yoktu. Dolayısıyla Bizans'ın dinarı ile İran'ın dirhemini kullanıyorlardı. Medine'deki manzara böyleyken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicretiyle sadece Müslümanlar veya şehir halkı için değil, bütün insanlık için önemli gelişmeler yaşandı. Bunları çok detaya girmeden birkaç başlık halinde şöyle özetleyebiliriz. Takva üzere bina edilen Kuba Mescidinden hemen sonra Mescid-i Nebevi'nin inşaatı başlatılır. Mescidin arsası iki yetime aittir. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz tarafından satın alınır. Tesviye yapıldıktan sonra taş, kerpiç, hurma, hurmanın dalları ve yaprakları kullanarak ve başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere bütün Müslümanların çalışması ve gayretiyle mescit tamamlanır. Mescit tamamlandıktan sonra hemen bir kenarına Allah Resulü'nün aile bireyleri için odalar yapılır. Bu odalar tamamlandıktan sonra Peygamber Efendimiz geçici olarak misafir olduğu Eba Eyyub el-Ensari'nin evinden buraya taşınır ve yine kısa bir süre sonra da Hazreti Ayşe annemizle evlenirler. Mescidin kenarına yapılanlardan bir tanesi de gölgeliktir. Burada fakir, kimsesiz ve barınacak yeri olmayan Müslümanlar kalıyorlardı. İş bulduklarında çalışıyorlar. İş olmadığı zamanlarda ise mescid içerisinde oluşan ilim halkalarına katılıyorlardı. Medine dışındaki Müslümanlara öğretmenler buradan gönderiliyorlardı ve sayılarının 400'e kadar ulaştığı da bilinmektedir. İslamiyet öncelikle Evs ve Hazreç arasındaki savaşı bitirdi. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den hicret edenlerle onlara kucak açan, imkanlarını paylaşan Ensar'ı kardeş ilan etti. Bu kardeşlikle Mekke'de varını yoğunu bırakıp Allah yolunda hicret eden Müslümanlar önemli bir maddi imkana kavuşmuş oldular. Olan Müslümanlar bunların yanında kalırken böyle bir imkanı olmayanlar çadırlarda kalıyor ve bütün ihtiyaçları da Medineli Müslümanlar tarafından karşılanıyordu. Yapılan bu kardeşlik anlaşmasıyla Medineli Ensar, Mekkeli Muhaciri öz kardeşleri gibi kabul ettiler ve bütün imkanlarını adeta onlarla paylaşmaya çalıştılar.
Böylece Evs ve Hazreç'in bir araya gelmesi, Ensar ve Muhacirin kardeşliği ile beraber Müslümanlar Medine'de bir birlik oluşturmayı başardılar. Yönetiminde, ekonomisinde, ticaretinde söz sahibi olmaya başladılar. Fakat Medine'de Yahudiler hala önemli bir güçtü. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlarla birlikte Yahudiler ve şehirde yaşayan diğer kabilelerle beraber bir araya getirmeye ikna etti ve Medine Sözleşmesi imzalandı. Bu sözleşmeyle Medine bir şehir devleti haline geldi. Özellikle savunma ile ilgili tedbirler noktasında Müslümanların sayısının bilinmesi gerektiğinden ilk nüfus sayımı Hicri 1. yılında yapıldı ve Müslümanların 1500 kişi kadar oldukları ortaya çıktı. Allah Resulü hem düşmanın hareketini kontrol etmek hem de Medine'yi olası bir saldırıdan korumak için keşif kolları, seriyeler göndermiştir. Seriye, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin katılmadığı küçük askeri birliklerdir. Hicretin ilk yılında 3 seriye gönderilmiş ve bu seriyelere kendilerine silahlı bir saldırı olmadıkça çarpışma izni verilmemiştir. Seriyelerin ilki Hazreti Hamza komutasındaki 30 kişilik seriyedir. İkincisi Ubeyde bin Haris, üçüncüsü ise Sa'd bin Ebi Vakkas seriyesidir. İslam'da ilk sancak birinci seriyeye verilirken ilk ok da üçüncü seriyede atılmıştır. İbadetler açısından bakıldığında Hicri 1. yılda Cuma namazı farz kılınmış, mukim olarak kılınan öğle, ikindi ve yatsı namazları 4 rekata çıkarılmıştır. Müslümanlara namaz vakitlerini bildirmek için yol aranırken Abdullah bin Zeyd'in görmüş olduğu sadık rüya ile ezan meşruiyet kazanmıştır. Yeni bir derste görüşmek temennisiyle Allah'a emanet olun.